Herkese selamlar. Bir önceki videoda da parabolle ilgili bir soru çözmüştük. Bu da çok farklı bir soru, ona benzer fakat klas bir soru. Orijinal yayınlarından aldık. İlk önce tabii ki siz kendiniz çözmeye çalışın. Takıldığınız yerde bakın. Soru şöyle. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde ikinci dereceden fx eşittir x kare artı ax artı b fonksiyonunun grafiğinin çizildiği kağıdın bir parçası verilmiş. Şöyle kesilmiş. Şöyle bir parabol. X 4 iken y değeri f bileşke f 6. Aynı zamanda bakın x 0 iken yine y'ye karşılık gelen değer f bileşke f6. Buna göre a artı b toplamının değeri en çok kaçtır? Şu a artı b toplamının değeri en çok kaçtır? <clears throat> Şöyle hatırlatmalar yapalım. Şurası orijin noktası değil mi? Herhangi bir parabol çizdiğimiz vakit, şöyle bir parabol çizdim. Parabolün tepe noktasından geçen doğru bu parabolün simetri eksenidir. Hatta biz bunu x eşittir eksi b bölü 2a doğrusu diye gösteririz. Aynı zamanda x eşittir eksi b bölü 2a bu parabolün tepe noktasının apsisidir. Buradaki şöyle özellik var. Madem simetri ekseni, bu simetri eksenine eşit uzaklıkta olan parabol üzerindeki noktaların neleri aynıdır? Y'ye karşılık gelen değerleri, fonksiyon değerleri aynıdır. Örneğin şu iki nokta veya şöyle iki nokta aldım. Bunların eşit uzaklıkta aldım. Y değerleri aynıdır. Aynı zamanda can alıcı noktası bu noktaların apsislerinin aritmetik ortalaması veya bu noktalara karşılık gelen apsislerin tam ortasındaki nokta işte bu tepe noktasının apsisidir veya bu simetri eksenidir. Öyle değil mi? Bu iki noktanın ortası, şu mesafeler eşit değil midir? İşte bundan faydalanabiliriz bu soruda. Şimdi bakın. X eksenini sol tarafta nereden kestiği belli değil. O önemli değil bizim için. İşte şu anlattığım özellikten ben direkt tepe noktasından geçen simetri ekseninin apsisini bulabilirim. Bakın x eşittir 4'te ve x eşittir 0'da her ikisinde de y'ye karşılık gelen değer f bileşke f6 noktasıymış. Dolayısıyla 0 ile 4'ün ortası topla 2'ye böl, x eşittir 2 Doğrusu bunun simetri eksenidir. X eşittir 2. Yani tepe noktasının apsisi 2. Tepe noktası nasıl bulunuyordu? X eşittir. Buradan eksi b bölü 2a'dan. B yerine a yazmış burada. Eksi a bölü 2 çarpı a dediğimiz x karenin önündeki katsayı 1. Eksi a bölü 2. Eksi a bölü 2 neye eşit? 2'ye eşit. Buradan a'yı ne buluruz içler dışlar çarpımından? A eşittir eksi 4. Yani fonksiyonda şu bilinmeyenlerden birini buldum. A'yı buldum, eksi 4. Bana a artı b'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Fonksiyon şu hale gelmedi mi? Fx eşittir x kare eksi 4x artı b. Fonksiyon bu hale geldi. Şimdi bir de b değerini bulalım. B değerini nasıl buluruz? Bakın. Bu parabolün x eşittir 4'teki ve x eşittir 0'daki değeri f bileşke f6. F bileşke, hatta şöyle yazayım f bileşke f6'yı. F parantez içinde f6 neye eşit? Aynı zamanda f4'e eşit. Aynı zamanda f0'a eşit. Şimdi şöyle bakarsak f bileşke f6, f4'e eşit, f0'a eşit. Dolayısıyla f6 aynı zamanda 4'e eşittir. Aynı zamanda 0'a eşittir. Çünkü 0'ın f6'ndaki görüntüsü, 4'ün f6'ndaki görüntüsü ve f6'nın f6'ndaki görüntüsü aynı. Dolayısıyla f6 4'e eşit. Şu üsttekileri sileyim. F6'yı 4'e eşitleyeyim. X yerine ne yazacağım? 6. X yerine 6 yazarsam ne olur? 6'nın karesi 36. Hatta şurada x yerine 6 yazdım. 6 çarpı eksi 4 eksi 24 artı b eşittir. Neye eşit? 4'e eşit. Ve 0'a eşit. Onu da ayrı inceleyeceğiz. Buradan b ne çıkar? 36 eksi 24 12 artı b eşittir 4. Buradan b eşittir eksi 8. Bir de f6'yı 0'a eşitleyip b değerini bulalım. Yine x yerine 6 yazdım. Aynısı. 36 eksi 24 artı b eşittir 0. Buradan ne olur? Yine 12 artı b eşittir 0 ve b eşittir eksi 12. A'yı tek bir değer bulmuştum. A neydi? A <coughs> eksi 4. B eksi 8 ve eksi 12. A artı B'nin en büyük değerini soruyor. Eksi 4 ile eksi 8'i alsam eksi 12 yapar.
Eksi 4 ile eksi 12'yi alsam eksi 16 yapar. En büyüğü hangisi? Eksi 12 mi eksi 16 mı? Eksi 12. Dolayısıyla cevap Domaniç. Evet, güzel bir soru, üniversite sınavında sorulabilecek tarzda bir soru. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.